Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Furkan Ünal, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Hababam Sınıfı Müzesi'ne geldik. Müzeyi ziyaret edeceğiz. Güzel bir video olacak. Evet arkadaşlar, işte Hababam Sınıfı. Hababam Sınıfı küçüklükten beri izledikçe izleyesimin geldiği, izlemeye doyamadığım, çok sevdiğim filmlerden biridir. Türk sinema tarihi için çok önemli bir filmdir. Ben de bir sinema öğrencisi olarak bu müzeyi sizlerle beraber gezmek istedim. O yüzden buraya geldim. Rıfat Ilgaz'ın en önemli eserlerinden biri olan Hababam Sınıfı Ertem Eğilmez yönetmenliğinde dört seri şeklinde çekilmiştir. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Hababam Sınıfı, bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Hababam Sınıfı sınıfta kaldı, bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Hababam Sınıfı uyanıyor, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Hababam Sınıfı tatilde olmak üzere dört seri halinde filmler burada çekilmiştir. Aç kapıyı Veysel Efendi. Vay, filmlerin çekildiği yer çok değişmiş abi. Masa sandalye atmışlar. Yani burada düğün falan yapıyorlar herhalde. Bayağı değişmiş yani burası. Burası şu an tek müze olarak kullanılmıyor. Burada düğün, sünnet gibi şeyler de yapılıyor ve şu an galiba bir sünnet var. İnsanlar yemek falan yiyor burada. Gelin damat fotoğrafları falan çekiliyor. Hababam Sınıfı iskeleti. O derslerde hocanın iskelet üzerinden anlattığı iskelet. Aha burada. Arkadaşlar bu köprücük kemiği. Köprücük. Köprücük kemiği.
Gördüğünüz köprücük kemiği. Tamam mı? Neymiş? Köprücük.
Aptal herif kül yutmaz derste be.
Ne derste mi?
Köprücük.
Ah canım. Bak hocam benim, bak bak. Görmeyeli ne kadar zayıflamışsın. Kemiklerin zayıflıyor ya. Şaban! Efendim hocam. Neredesin sen? Ben buradayım da sana ne oldu böyle ya? Şaban! Ya dur şimdi hocamla konuşuyorum. Ah canım benim.
Şaban!
Ne?
Çok iyi ya. Feridun Şavlı. Tuncay Akça. Çok efsane bir gülüşü vardı bunun. Bu abimiz şimdi bayağı büyümüştür şu an. Çocuk ama burada filmdeyken çocuktu. Bayağı büyümüştür şimdi. Çok güzel bir gülüşü vardı. O sahneyi de koyarım buraya zaten. İzleriz.
Serseri!
Bir de sen mi çıktın lan velet? Sırıtma lan, defol.
Abi siz hiç iki ayak üzerinde duramaz mısınız? <laughs>
Bana bak, yakalarsam ayaklarından asarım senin. Hadi.
Teoman Ayık, Cem Gürdap. Ya gerçekten insan buraya gelince çok duygulanıyor. Bu filmlerle büyüdük. Bu filmleri yüzlerce kez izledik. Çok iyi ya. Vallahi. Engin Orbey, Akil Öztuna, Kül Yutmaz. Kül Yutmaz hocamız. Abi buralara kadar gelip de bu sıralara oturmadan gitmem. Kemal abim de burada. E şu an o kadar komedyen var ama hiçbiri bir Kemal Sunal etmiyor. Yani bu zamanın, bu filmlerin ayrı bir samimiyeti vardı. Her şey çok güzeldi. Hoş bir ortam vardı. İnsan bu ortamda gerçekten çok duygulanıyor. Şimdi o kadar çok komedyen var, o kadar çok sanatçı var ama hiçbiri bir Kemal Sunal etmiyor. Kemal Sunal kadar bize samimi şekilde bize yaklaşamıyor, bizi eğlendiremiyor, bizi güldüremiyor. Yani çok farklı, bu ortamda duygulanmamak elde değil. Benim tüylerim diken diken oldu bu ortamdayken. Güdük Necmi'nin kopya çekmek için sobanın içine girdiği sahnede Mahmut Hoca onu yakalamıştı. O sahnenin heykelini yapmışlar buraya. Güzel olmuş, gerçekçi olmuş. Mahmut Hoca öğrencisine değer veren, öğrencisini seven, öğrencisi için çabalayan ender öğretmenlerden bir tanesiydi. Gerçekten Mahmut Hoca gibi öğretmenler çok az.
Ben kül yutmam. Hiçbirinize kopya çektirmem. Kül yutmazım ben. Hiçbirinize kopya çektirmem. Sen, sen oğlum kalk. İsmin ne? Ben kül yutmazım. Hiçbirinize kopya çektirmem. Haydi gidelim. Aç kapıyı Veysel Efendi. Kapat kapıyı Veysel Efendi. Kimse çıkmasın bu sınıftan.
Hepiniz çok iyi çocuklarsınız. Arayacağım sizleri.
Biz de sizi hocam.
Akil hocanızı unutmayın.
Arkadaşlar filmi izleyenler hatırlar, filmde Ahmet adında çalışkan bir öğrenci vardı. Onu Hababam sınıfı böyle tutup kollarından bu havuza atıyorlardı. O havuz işte bu havuz arkadaşlar.
Çok üzüldüm arkadaşlar. Mahmut Hoca'ya ben de suçluyum, bana da ceza verin dedim ama dinlemedi. Ya öyle mi? İnanın ben de sizlerle beraber olmak isterdim. Çok mu isterdin? <laughs> Tabii. Baksanıza nasıl ıslandınız. Kolay Ahmetciğim, kolay. Sen ıslanmak istiyorsan biz de seni ıslatırız, değil mi çocuklar? Hadi ıslatın bak. Aa, ne, ne yapıyorsun? Ya, ya yapma. Ya ne yapma?
Arkadaşlar beden dersinde cirit atma sahnesi vardı. Şener Şen cirit atmayı öğretiyordu. Böyle dönerek atılır, dönerek atılır diyordu. Dönüyordu ve bir fırlatıyordu direkt buraya. Camdan içeri giriyordu. O sahne de burada çekilmiş arkadaşlar. Gerçekten yani buralarda olmak, o sahnelerin çekildiği yeri görmek gerçekten heyecan verici.
Ciridi dönerek atacağım.
Eyvah!
İşte böyle. Bir, iki, üç.
Arkadaşlar tam bu merdivenlerde filmde oynayan Hayta İsmail'i Hababam sınıfındakiler uğurlamıştı, askere göndermişti. Ee, bu sahne çekilirken gerçekten de Hayta İsmail gerçekten de askerdeymiş. Tam bu merdivenlerden onu uğurlamışlardı.
Bana bakın. Kıymetini bilin bu okulun. Beraberliğinizin. Laf anlasanız çalışın adam olun diyeceğim ama nerede? Hadi eyvallah babam.
Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Arkadaşlar bu kediler de filmde oynamıştı, hatırlıyor musunuz? <laughs> Gel. Ünlü kedi kanka. Ünlü kedi bunlar. <laughs> O kedi bu kedi arkadaşlar. Bunlar da filmde oynamıştı. Evet arkadaşlar, bir videonun da böylece sonuna geldik. Gerçekten ben bu müzeyi gezerken çok duygulandım, çok hüzünlendim. Çünkü bu filmler beni çok etkileyen, çok sevdiğim filmlerdi. Ve o insanların ayak bastığı yerlere ben de ayak bastım. Ben de o sıralarda oturdum. İmkanı olanların gelip burayı gezmesini istiyorum. Çok küçük bir ücret alıyorlar girişte. iki buçuk T L gibi bir ücret alıyorlar. Bunu da oranın bakımı, tadilatı gibi sebepten dolayı alıyorlarmış. İmkanı olanlar buyursunlar, gelsinler İstanbul'da, Üsküdar'da olan bu yeri ziyaret etsinler, gezsinler. Bu müzede hoşuma gitmeyen tek şey restoran olarak kullanılması. Böyle tarihi bir mekanın ücret karşılığında restoran olarak kullanılması, düğünlerin yapılması, sünnetlerin yapılması, bu hoşuma gitmedi sadece. Türk sinema tarihi için bu kadar önemli olan bir mekan Restoran olarak kullanılmasaydı daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada yeni bir video serisi başlatmak istiyorum. Bu seride filmlerin çekildiği mekanları ziyaret edeceğim. Sizlerle beraber buraları gezeceğiz. Böyle bir seri başlatmak istiyorum. Eğer bu videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.